Merhabalar. Hilal Özdemir'le Başarı Yolu'na hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün çok değerli bir konuğum var. Kendisi biyoenerji uzmanı Sayın Mehmet Özcan Beyefendi. Efendim hoş geldiniz Mehmet Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Hilal Hanım. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizleri sormalı. Siz de iyisinizdir.
Çok teşekkür ediyorum. En sevdiğim konulardan bireysel gelişim, kişisel gelişim demiyorum artık. Ben de biyoenerjiyle yakından ilgiliydim bir ara.
Çok güzel.
Sizi tanıyabilir miyiz acaba?
Tabii ki. İsmim Mehmet Özcan. 1984 İzmir doğumluyum. İzmir'de ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, tüm eğitim, öğretim İzmir'de. En son Ege Üniversitesi Devlet Türk Müzik Konservatuvarı'nı bitirdim ve 2010 yılında İstanbul'a müzik öğretmeni olarak atandım.
Harika.
O yıldan bu yana Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda müzik öğretmeni olarak görevime devam ediyorum. Aynı zamanda son yaklaşık 2,5 yıldır da biyoenerji eğitimleri alarak çalışmalarıma devam etmeye çalışıyorum. Bununla ilgili seanslar, kendimi geliştirme çalışmaları ve yine şifalandırma çalışmaları diye geçer. Uygulamalara devam etmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Harika efendim. Peki biyoenerjiyle bu alanla nasıl tanıştınız? Anlatmak ister misiniz?
Tabii ki. Şimdi biyoenerji aslında bazı şeyler sebepler dairesinde gelişebiliyor. Yani benim kendi bazı rahatsızlıklarımı çözüm bulma adına yaptığım arayışta karşıma çıkan mükemmel bir şifa yöntemi esasen. Bir arkadaşımın önermesiyle araştırdım. Kendime ilk önce seanslar aldım. Daha sonra eğitimini almaya karar verdim ve çok şükür nasip oldu.
Hı hı.
Farklı alanlarda işte bu anlamda işte giriş basamaklarından işte master eğitimine kadar eğitimleri alıp daha sonrasında hem kendimi geliştirme süreci hala devam ediyor. Çünkü hiçbir zaman bunun bir sonu yok, siz de biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Enerji her daim zaten canlı olan ve sürekli gelişime açık bir alan.
Kesinlikle.
Çalışmalarımıza devam etmeye çalışıyoruz. Bir yandan görevimiz, bir yandan da biyoenerji çalışmaları ve seanslarıyla devam ediyoruz hayatımıza.
Harika. Peki biyoenerji nedir? Herkes biyoenerjist olabilir mi diye bir soru gelmiş izleyenlerimizden.
Hı hı. Şimdi biyoenerji yaşam enerjisi olarak özetleyebiliriz.
Kişinin kendi enerjisi değil mi oluşturduğu?
Kesinlikle hem kendi enerjisi hem de zaten kainatta kozmik enerji olarak da adlandırılan, esasen maddenin de yapı taşı olan işte atomların, atom altı parçacıkların, kuarkların çekirdek etrafında kesinlikle yapmış oldukları düzenli dönüşlerle ortaya çıkan bir şey enerji.
Kuantumsal alanda.
Dolayısıyla kainatta her şey de atomdan oluştuğu için şu anda havada da sayısız atom var. Bunların açığa çıkardığı enerjiyle mükemmel bir enerji akışı var kainatta. Bizim de zaten tüm canlı varlıkların o enerji akışıyla bir alışverişi var. O alışverişle birlikte esasında biz Birçok sağlıksal anlamda da ya kendimizi şifalandırabiliyoruz veya işte hastalıklara sebep olabiliyor.
Hasta edebiliyoruz ya da evet.
Bu anlamda aslında biyoenerji eğitimini doğru ellerden herkesin öğrenip kendi hayatını ve çevresindeki insanlara uygulaması gerektiğine inananlardanım. Çünkü çok güzel mucizelerle karşılaştığımız bir şifa yöntemi diye esasen özetleyebilirim.
Çok doğru. Evet, ben bir ara ilk kozmik şifa ile başlamıştım eğitimime.
Hı hı.
İlk kozmik şifa ile başladım. Sonra gerisi geldi zaten. İşte kuantum, kuantum master, Reiki, Reiki master, NLP, yaşam koçluğu gibi olaya vakıf olduğum için soracağım.
Evet.
Kozmik şifa ile biyoenerjinin arasındaki farklılık nedir ya da benzer midir, aynı mıdır?
Yani evet, kozmik şifa aslında o kainatta var olan zaten tüm maddelerin açığa çıkardığı enerji kozmik şifa enerjisi olarak da adlandırılabiliyor. İşte biyoenerji, yaşamsal enerji olarak da adlandırılıyor.
Reiki'yi de içine katabilir miyiz? Reiki de bir, çünkü evrende var olan bir şifa enerjisi olduğunu biliyoruz.
Kesinlikle Reiki de tabii kesinlikle. Yani sadece esasen yapmış oldukları uygulamalarda farklılıklar ve sembollerde farklılıklar var.
Uygulama ve semboller.
Ama işin özünde bundan biz şimdi biyoenerjinin tarihçesine girdiğimiz zaman işte bundan yaklaşık 18 bin yıl önce şamanların çok aktif kullandığı aktarılıyor, karşımıza çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Orada da işte hastalıkların şifalandırılması, kötü ruhların kovulması esasen orada hani enerji, siz de işin içindesiniz, hani bu anlamda gerçekten donanımlısınız. Daha iyi biliyorsunuz ki düşünce de bir enerji yayıyor.
Kesinlikle.
Ve biz işte o kozmik enerji, kozmik şifa, Reiki, biyoenerji aslında hepsinin toplandığı tek bir kaynak var. Sadece isim ve yöntem farklılıkları var diye özetleyebiliriz.
Kesinlikle katılıyorum. Zaten kuantum alanında da baktığınız zaman gözlenen ve gözlemleyen etkisi var.
Hı hı.
O etkide de parçacık ve dalgacık olarak olduğu için hani düşünce yoluyla gönderdiğiniz zaman bu başka bir alana giriyor.
Evet. Hı hı. Kesinlikle ve yani düşündüğümüz düşünce enerjimizle zaten biz ortak enerjiler birbirlerini çekiyor. Yani negatif düşündüğümüzde kesinlikle o negatifliği biz kendi üzerimize aslında çekmeye başlıyoruz.
Oluşturuyoruz, değil mi?
Pozitif düşündüğümüzde yaydığımız enerjiyle pozitif olaylarla karşılaşabiliyoruz. Onun için enerji aslında çok geniş bir konu.
Kesinlikle.
İçerisinde çok farklı yöntemler, şifa teknikleri var. Ama her şeyin özünde yapılan tüm teknikler enerji bağlamından yapılıyor.
Hı hı.
Bunu bilmemiz önemli. Bu da genel olarak hani bu enerji yöntemleriyle ilgilenen veya ilgilenmeyen kim olursa olsun düşüncelerini sürekli pozitif düzeyde tutsunlar ve bilinçaltına esasen biz düşündüğümüzde karşımızdaki insanın da bilinçaltına enerjiyle birçok mesajlar gönderebiliyoruz.
Kesinlikle.
Bunu da olumlu anlamda kendi hayatımıza katkı olarak sunabiliriz. Yani bu.
Evet.
Güzel bir konu, gerçekten çok önemli.
İlgi alanlarına girerse çok güzel bir konu. Çünkü genellikle insanlar bazı zamanlarda saçma olarak <laughs> nitelendirebiliyorlar.
Tabii.
Hatta bana ben ilk eğitim aldığım zamanlarda ya Hilal Hanım aşk olsun siz böyle şeylere inanıyor musunuz diye beni <laughs> tenkit ediyorlardı. Hani böyle şeyler derken aslında küçümseyerek
Evet, gözle görülmediği için insanlar
evet gözle görmediği hiçbir şeye somut olarak inanmadıkları için.
evet,
Ama ben de şu örneği veriyordum hep. <clears throat> Bizim bir ruhumuz var. Siz ruhunuzu görebiliyor musunuz? Hayır, göremiyorsunuz. Sadece et, kemik görüyorsunuz baktığınız zaman ama bir de bunun içinde bir enerji var.
kesinlikle. Tabii.
Sizi ayakta tutan bir enerjisel bir şey var yani.
Kesinlikle. Yani o enerji akışı olmadığı zaman olmuyor zaten.
O şekilde bakmak.
İnsanlar
Tabii enerji olmadığı zaman zaten ölüyorsunuz yani sonuç olarak.
bitiyor. Aynen öyle.
Böyle bir gerçeği var hayatın.
Kesinlikle.
Peki efendim Mehmet Bey, ben biliyorum ama bir de izleyicilerimiz için çakra ve auradan bahsedebilir misiniz diye bir sorumuz var.
Tabii ki. Şimdi çakra dediğimiz bizim vücudumuzdaki işte kainatla olan, işte kozmik enerji de dediğimiz o şifa enerjisiyle bizim alışverişimizi sağlayan ana giriş çıkış enerji noktaları diye özetleyebiliriz.
Hı hı. Renkleri var hepsinin.
Kesinlikle işte taç çakramız, üçüncü göz çakramız, kesinlikle 7 çakra, 7 ana çakradan bahsedilir.
7 bölgesi var. Hı hı.
Bunlar sadece bahsedilmekle kalmıyor. Aslında böyle insanlar bilimsel yönünü bilmediği için ya böyle bir şey olmayabilir gibi yaklaşabiliyor.
Evet. Hı hı.
Fakat bugün işte Rus bilim adamı Kirlian yaptığı çalışmalar sonucu, fotoğrafçılığı siz de biliyorsunuz ki kesinlikle yani bugün tüm maddelerin enerjisini fotoğraflanabiliyor, özel kameralarla çekim yapılıp
Evet, Kirlian tekniğini. Evet, evet. Belgelemiş, fotoğraflamış. İlk eşinin üstünde galiba denemiş bu çekim tekniğini. Ondan sonra hayata geçirmiş.
evet. İlk önce işte tesadüf denilen tevafuk da diyebiliriz.
Evet, evet,
İşte bir MR cihazına işte bir parça takarken o anda çekilen bir fotoğrafta görmüş olduğu işte ışık, maddenin etrafındaki ışıkların üzerine yaptığı araştırmalar sonucu çok güzel bir buluşu imza atmış.
evet.
İşte çakralar bizim kainatla olan, bu sürekli var olan enerji akışımızı sağlayan ana noktalar. Bir de tabii tali çakralar var.
Hı hı.
Bunu <clears throat> insanlar çok bilmeyebiliyor ama bizim her vücudumuz her noktasında bir de küçük enerjisel akış noktaları var. Tali çakra diye de adlandırılıyor. Bunlarda herhangi bir bozukluk, düşük düzeyde çalışma veya çok yüksek çalışma, işte tıkanıklık diye de adlandırılan negatif durumlardan sonra vücudumuzun o bölgelerindeki organlarda hasarlar ve hastalıklar ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet. İster istemez. Evet.
Aurada bir koza gibi bizim vücudumuzu saran, yani şimdi bizim insan vücudunda yaklaşık 50 ila 100 trilyon arasında hücre olduğu tahmin ediliyor, varsayılıyor. Ve her bir hücrenin ortalama 1.4 volt civarında enerji ürettiği tespit edilmiş.
Enerjisi var.
Dolayısıyla çok muazzam bir enerji alanımız var. İşte bizim vücudumuzu saran bir koza gibi, şunun etrafını vücudumuzu olarak düşünürsek, koza gibi saran farklı renklerden oluşan, anlık olarak işte gergin olduğumuza rengi değişebiliyor, işte mutlu olduğumuza değişebiliyor, zayıflayabiliyor veya güçlenebiliyor.
Hı hı.
Bu aurada <clears throat> bizim karşımızdaki herhangi bir kişiden gelebilecek negatif enerjilere karşı bir koruma kalkanı gibi de adla veya farklı negatif enerjilere karşı bizi koruyan mükemmel bir kalkan. Fakat bunu sağlıklı tutmayı, güçlü tutmayı eğer beceremezsek işte o zaman farklı sıkıntılar çıkabiliyor.
Evet.
İşte bazı insanlar, siz de çok karşılaşmışsınızdır. İşte benim yıldızım çok düşük veya en ufak bir şeyde nazara çok geliyorum. Nazar da bir negatif enerji türüdür zaten.
Kesinlikle. Bakış adı üzerinde nazar Arapça bakış, bakmak, bakmaktan geliyor.
Kesinlikle. Bakış enerjisi.
Evet.
Evet, yani auramız zayıfsa biz o negatif olarak gelen bakış enerjisinin çok çabuk bir şekilde tesirinin altına girebiliyoruz.
Alabiliyoruz.
Aura, çakra, bunlar enerjide işte bizim yaptığımız çalışmalarda çakra dengelemesi ve aura güçlendirme çalışmalarıyla insanların vücudunun esasen bizdeyiz zaten. Şifayı veren yaradan, biz sadece bir kanalız, aracıyız.
Evet. Aracı.
Ellerimizle bu gelecek olan <clears throat> şifa enerjisine sadece daha kuvvetli aktarım yapmasını sağlayarak, belli teknikleri de kullanarak işte daha kısa sürede toparlamasını ve vücudun varsa bir rahatsızlığı, ister bedensel olsun ister zihinsel olsun, bunların daha kısa sürede aşılmasına sebep oluyor. Bir destek tedavi olarak kullanılıyor.
Evet. Vaktimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz ama sorularımız da var. Kısa kısa mümkünse ben cevaplar rica edeceğim.
Hı hı. Tabii ki.
Biyoenerji seansları nasıl yapılıyor diye bir soru gelmiş. Bir de seanslar yakından yüz yüze olarak mı yapılıyor yoksa uzaktan mı yapılıyor?
Hı hı.
Kimlere biyoenerji seansı yapılır diye de soru sormuşlar.
Evet. Seans bağlamında yani şöyle bir genel, evet.
Evet, seans olarak açılım yapabilirsiniz.
Kısaca özetleyecek olursak biyoenerji seansı <clears throat> danışanın mümkünse bir sedye üzerinde, çünkü yükseklik önemli. Vücudumuzu seans yaparken işte bir koltuğa uzandığında kişi eğildiğimizde bile omurgamızın eğilmesine bile enerji kırılması yaşanabiliyor, zayıflığı yaşanabiliyor.
Evet.
Onun için biraz daha yüksek, bizim dik durabileceğimiz pozisyonda bir sedye üzerine sırt üstü, kesinlikle.
Masaj koltuğu gibi de diyebiliriz.
Evet, masaj koltuğu üzerine, sedye üzerine yüksek bir yere sırt üstü yatıp gözlerimizi dikkatimizin dağılmaması adına kapattırıp en az 20 dakikalık bir çakra dengeleme seansı yaparız.
Hı hı.
Genel olarak vücudu bütünsel olarak yaklaşıp vücuttaki bozulmuş olan biyoenerji enerji alanlarının dengelenmesine aracı olmaya çalışırız.
Evet.
Sonrasında ayakta da bir 5 ya da 10 dakika kadar bir aura çalışması yaparak kişinin bütünsel olarak enerjisel anlamda zayıf olan noktalarını dengeleyerek güçlendirmeye çalışıyoruz.
Dengeleriz. Hı hı.
Seanslarımız bu şekilde oluyor. Bir de tabii yüz yüze mi olmak zorunda veya uzaktan olabiliyor mu?
Hı hı.
İşin en güzel yanı da aslında o keyifli yanlarından biri. Çünkü enerjide mekan bağımlılığı diye bir şey söz konusu değil.
Yok, evet.
Bir kişi buradan Almanya'dayken işte benim rahatsızlığım var dediğinde tamam uzanabilirsin dediğimizde imgeleme yaparak anında o enerji alanına dokunabiliyoruz.
Evet.
Bu da dolayısıyla uzaktan seansı gösteriyor. Uzaktan seansla yakından elde ettiğimiz tesirin aynısını uzaktan da edebiliyoruz. Çünkü yakından da olsa uzaktan da olsa enerjiye dokunduğunuz anda hemen akış başlıyor. Seanslarımız dediğim gibi yakından, yüz yüze veya uzaktan da yapılabilir. Bunun dışında herkes yapabilir mi? Evet, yapabilir. Birincisi tabii istekli olmak lazım. Yani böyle bir şifaya vesile olmaya, aracı olmaya istekli olmak lazım.
Evet.
Ve gerçekten bu anlamda eğitimini iyi veren, kendini kanıtlamış kişilerden bunun eğitimini aldığımız takdirde bize yapılmış olan uyumlama sonrasında zaten avuçlarımıza düşünmemizle aynen, yani bizim Anadolu'da işte el verme denir,
Hı hı. El vermek de denilebiliyor değil mi ona? El vermek. El vermek eskilerde.
günümüz tabiriyle uyumlama diyelim.
Uyumlama, evet.
Uyumlama sonrasında bir anda düşüncenizle aktif olan enerjiyi hissediyorsunuz. Ben şu anda bunu düşündüğüm anda avuçlarım karıncalanmaya başladı.
Evet. Evet.
İşte avuçlarımız ısınıyor, yanıyor, şişiyor gibi bu enerjiyi hissederek o insanların üzerinde o enerji alanını çalıştığımız hem çok büyük bir haz, o kişilerin vermiş olduğu tepkileri gözlemlemek de ayrı bir keyif aslında. Yani o şifalanmaya aracı olmak ve onun canlı olarak şahit olmak çok güzel bir duygu.
Kesinlikle.
İlgili olan herkese kesinlikle sonuna kadar tavsiye ediyorum biyoenerjiyle ilgili.
Harika. Peki efendim, yaptığınız seanslardan nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? Herkes aynı tepkileri veriyor mu? Ve son olarak inanç, biyoenerji ile inanç ilişkisi hakkında ne söylemek istersiniz?
Hı hı. Aslında bütün inanışlarda bu enerji sistemi farklı şekillerde kullanılmış. Yani kesinlikle bu işte Hindistan'da farklı isimler söylenmiş, işte Çin'de başka şeyler söylenmiş, farklı coğrafyalarda farklı isimlerle, farklı tekniklerle bunlar kullanılmış.
Evet, ortaya çıkmış.
Bizim inancımıza baktığımızda işte İslam inancında, tasavvufta bu işte 7 çakraya 7 letaif noktası derler.
Hı hı.
Bu da Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede sizin üzerinize, bedeninizin üzerine 7 yol yarattık diye bir ayet-i kerime. Buradan da anlıyoruz ki aslında zaten ortak nokta olduğu için hepsinin bahsettiği şey yani işte 7 ana giriş çıkış enerji kanalları. Ve yaptığımız ibadetlerde baktığımız zaman işte avuçlarımızı açarak dua etmemiz. Şimdi ben
Enerjiyi göğe sağaltmak değil mi?
evet ve topluyoruz. Ve bunu yani Yaradan şunu diyebilirdi. Yani dua ederken içinizden duanızı geçirin ve bitirin de diyebilirdi. Ama bize bazı ritüeller verdi. Aslında biz sonradan bunun hikmetini anlamaya başladık. Şimdi avucumuzu açıp Dua ettiğimizde ben tabii uyumlama alıp el verme işleminden sonra bunu hissedebildiğim için rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Tabii.
Dua ettiğimde avuçlarımın karıncalandığını ve dolduğunu hissediyorum. Bir dolgunluk hissi geliyor. Ve üstüme, vücuduma sürdüğümde onu her seferinde aslında vücudumun şifalanmasına sebep oluyor.
Kendime alıyorum, kabul ediyorum, seçiyorum gibi değil mi?
Kesinlikle. Bakıyoruz başka mesela enerjide en kuvvetli iletim araçlarından biri nefes olarak söylenir. İşte iletmek istediğin niyetinle birlikte işte ağzımızdan çıkan her bir söz zaten bir enerji frekans yayıyor.
Bir büyü.
Kesinlikle yani yaptığımız dediğimizde o çok kuvvetli bir iletim aracı. Biz de hep toplumumuzda, kültürümüzde, inancımızda vardı işte suya okuyup üfleme.
Teyzelerimiz okur ve üfler.
Tabii veya üstümüze işte bir ağırlık var üzerimde, okur musun?
Gel bir okuyayım üfleyeyim yavrum seni derler.
Heh, işte o üflemek çok çok önemli.
Doğru. Evet.
Çok daha kısa sürede onun tesir etmesini sağlıyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Bunun dışında yani verebileceğim çok örnek var.
Evet.
Mesela bir hadis-i şeriften örnek vereyim. Hani genel şey olsun, toparlama anlamında.
Lütfen. Hı hı.
Şimdi Hazreti Fatıma annemiz, yani Peygamber Efendimizin kızı, bir dönem çok yorgun ve hasta düşüyor. Eşi Hazreti Ali diyor ki işte babana söyle işte sana bir yardımcı göndersin. Hani yardımcı olsun, rahatsızsın. Peygamber Efendimiz'e gidiyor, diyor ki babacığım bana bir yardımcı verir misin? Vücudum her yere ağrıyor ve yorgunum. Hani işlerimi yapmakta zorlanıyorum, hem ibadet yapıyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki kızım o hani ümmetin hizmetindedir onlar. Ben size onu tahsis edemem. Fakat size daha hayırlı bir şey söyleyeyim mi diye buyuruyor ve verdiği tavsiye şu. İşte bizim namaz sonrasında okuduğumuz 33'er kez yaptığım işte Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber zikirlerini 33'er defa okuyun. Sonunda işte bağladığımız bir cümle var. Onunla bağlayın ve avuçlarınıza üfleyin. Vücudunun yatarken sürebildiğin yerine sür buyuruyor ve sabah kalktığında oraların dinlenmiş olarak kalktığını göreceksin diyor. Şimdi biz burada enerjiyle ilgilendikten sonra ben bu hadis-i şerif çok duyardım. Yani sahih kaynaklarda geçen bir hadis-i şerif.
Evet.
Sonradan tabir caizse jeton düştü. Demek ki işte bazı yaptığımız şeylerin sayıların da çok şeyi vardır ya, önemi vardır.
Önemi var. Sayı sekansları dedikleri şey, numeroloji giriyor.
Kesinlikle yani siz zaten onun eğitimini de almışsınız, çok daha hakimsiniz.
Evet. Hı hı.
İşte o okunan tesbihattaki o sayıların önemi, onun o enerjinin ve üfleyerek avuca aktarılması ve onun aracılığıyla sürdüğün yerin şifalanması, ağrıların giderilmesi.
Hepsinin çok önemi var.
Ki biyoenerjide siz de bilirsiniz ağrılara karşı gerçekten çok etki eden bir yöntem.
Kesinlikle.
Baş ağrısı başta olmak üzere ben hani buna çok bizzat şahit olduğum için yani başı ağrıyan bir kişiye avucumuzdaki enerjiyi açıp niyet edip birkaç dakika beklediğimizde Allah'ın izniyle o başındaki ağrı birkaç dakika içinde bir anda yok oluyor.
Evet.
Şaşırıyor ya nasıl oldu böyle bir şey diyor ama oluyor işte oradaki frekans bir anda olması gereken değerleri çekildiğinde tabiri caizse ben müzik öğretmeni olduğum için oradan örnek vereyim.
Hı hı.
Akordu kaçan vücudun akordunu yaptığımızda ahenkli ses bütünü ortaya çıkıyor.
<laughs> Çok, çok güzel bir örnek verdiniz. Tam doğru.
Yani o işte aslında biyoenerjinin özeti de o.
Kesinlikle. Doğru.
Kaçmış olan enerji akordunun yerine getirilme çalışması.
Akordu yerine.
Akort yerine geldiğinde vücut direnci yükseliyor ve vücut birçok rahatsızlığının şifalanmasını kendi işte enerjisel bağlamda organlarına da ileterek sağlıyor aslında. Bu şekilde özetleyebilirim. Bir sorunuz vardı, onu da kaçırmış olmayayım.
Maalesef vaktimiz kalmadı.
Vaktimiz kalmadı peki.
Çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
Son olarak söylemek istediğiniz seyircimize bir mesajınız var mı?
Tabii ki son olarak şunu söyleyebilirim. Yani biyoenerji İnsanoğlu Hazreti Adem'den itibaren, var olduğu andan itibaren veya kainat madde yaratıldığı andan itibaren enerjiyle yaratılmış ve bugüne kadar da işte daha önceden bugün bizim kullandığımız modern tıp yokken işte çok farklı şifacılar diye adlandırılan işte şamanlar, kamlar, baksılar eski toplumlarda ve diğer toplumlarda farklı isimlerle anılıyordu. Bu kişilerin kimisi okuyarak, kimi bazı şeyler söyleyerek, kimi bazı şeyler düşünüp uygulayarak aslında enerji aktarımı yaparak insanların şifalanmasına vesile olmuşlar. Bugün de bu baktığımızda dünyanın Avrupa, Batı Avrupa ülkeleri, Amerika, Azerbaycan, Rusya, Çin başta olmak üzere 90 üzerinde ülke bunu resmi olarak zaten kullanıyor. Hastanede destek tedavi yöntemi olarak kullanılıyor.
Hı hı.
Ve 1976 yılında Dünya Sağlık Örgütü bunu destek tedavi yöntemi olarak tanımış resmi olarak. Dolayısıyla bu insanların işte inanmama noktasında işte tereddütlerin olduğu konuda tereddütlerini giderebilecek bir bilgi olarak aslında söylemeye çalıştım.
Evet.
Bu bilimsel olarak yapılan çalışmalar sonucu bugün artık tespit edilmiş enerji noktaları, enerji düzeyleri ve biyoenerji eğitimi almış olan kişilerin yapmış olduğu çalışmalar gerçekten şifalanmada, bu illa hasta olmaya da gerek yoktur biyoenerji seansları almak için.
Evet.
Herkesin en azından hayatında bir kez bir biyoenerji seansı alıp bunu tecrübe etmesini tavsiye ederim.
Alması gerekiyor. Hı hı.
O duyguyu tatmalarını isterim açıkçası ve o değişimi ilk seanstan itibaren genelde az önceki sorularınızdan biri şuydu belki, herkes aynı etki ediyor mu?
Hı hı.
Herkese aynı etki etmiyor çünkü düşüncemizle yaydığımız enerji açık mıyız, kapalı mıyız? Buna göre değişebiliyor.
Farklılık gösterebiliyor. Tabii.
Kesinlikle bir iki seansta herkes çok güzel sonuçlar alırken kimisi 7 seanstan sonra düzelme gösterilebiliyor ama herkeste muhakkak olumlu bir etkisi var. Negatif anlamda şimdiye kadar negatif etki ettiğine dair hiçbir şey tespit edilmemiş. Çünkü tamamen pozitif enerjinin aktarılmasında bir aracı, kuvvetli aktarım aracı.
Aksine daha pozitiftir. Evet.
Onun için çok güzel bir yöntem. İnsanların bunları deneyimlemesini, yaşamasını kesinlikle tavsiye ederim.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Hakikaten hiç bitsin istemiyorum sohbetini ama çok açtık da maalesef.
Evet, çok da çabuk geçti.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum beni buraya davet ettiğiniz için.
Ayağınıza sağlık. Bizleri bilgilendirdiğiniz için sağ olun, var olun. Efendim, biyoenerji uzmanı Sayın Mehmet Bey ile birlikteydik. Biyoenerjiyi ve enerjileri konuştuk. Bizi biyoenerjiye dair, enerjiye dair çok güzel bilgilendirdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Programımızın burada sonuna geliyoruz. Bir dahaki sefere kadar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, mutlu kalın efendim. Hoşça kalın.